Orta sahayı ona veriyorum.
Şu anda Türkiye'de belki de bir ilki gerçekleştiren 10 maçta 107 gol yiyen, evet yanlış duymadınız, Güven Spor Teknik Direktörü ile beraberiz.
Çok önemli bir takımda oynadığı için. Yunus.
Bakalım 107 gol 10 maçta kolay mı yeniyormuş? Hocam 10 maçta 107 gol yemişsiniz.
Buyur.
Bu bir rekor esasında Türkiye amatör bölümü.
Ben yemedim. Ben yemedim. Bizim takım yedi. Önce bunu ayıralım. Futbol oyunu 3 ihtimalli bir oyun. Yenmek, beraberlik ve mağlubiyet. Bizim için 2 ihtimalli. Beraberlik ve mağlubiyet. Biz daha 3. ihtimali göremedik sevgili kardeşim. 3. ihtimal biz daha göremedik. O Atakan'ı bulacağım, ağzını burnunu kıracağım o Atakan'ı.
Hocam haklısınız.
Kalecinin. Abi dedi ben handbol kaleciliğinden kurtulmak istiyorum dedi. Beni handbol kaleciliğinden alın dedi. Oğlum dedim futbol handbola benzemez. Biri ayakla biri elle oynanıyor. Çok büyük fark var. Becerebileceğim mi, kavrayabileceğim mi? Abi ben her şeyi yaparım futbolcu maçını. Koyduk kaleye. Gelen alıyor, giden alıyor. Alışmış şimdi handbolda şöyle bir zıplama vardır bak. Şöyle bir zıplama vardır. Handbolda.
Hayatla çıkardım.
Ha, böyle zıplar handbol kalecisi böyle. Lan futbola uç lan. Öküz.
Hocam çok öyle.
Pul senin futboluna be. Uç kenara. Bu ne? Bu ne?
Yedek kaleci mi?
Yersin 107 golü. 107 golü yiyince benim burada, benim yerim burasıdır arkadaş. Ben burada dururum. Buradan golü yiyince var ya, buradan o giriş, bana burada arkadan neler geliyor haberin yok. Arkada seyirci var.
Doğru.
Bizim bugün 107 tane seyircimiz vardı maçta. Toplam golünüz kaç? 107. Nasıl anlatacağım ben seyirciye? Adam başına bir gol yedik mi diyelim?
Haklısın hocam.
Ha ama şimdi bak. Ben takımın benim takımın şey derler. Dinamosu Fink. Benim takımın dinamosu.
Yabancı uyruklu.
Fink yabancı ruhu. Kendisi İskandinavya'dan. Ben bunu serbest oynatıyorum. Bak ben bu takıma çok diziliş denetim. 4-4-2. Şu anda benim çocuklar 4-4-2 dizilişinde. Ya ben bu takıma 0-0-0'ı denedim ya.
0-0.
Evet, hiçbir oyuncusuz. 11 kaleci.
Kalede mi bekliyorlar hocam?
11 kaleci. Kalede yan yana dizdim buraya.
Hocam öyle bir futbol anlayışı.
11'ini de böyle yan yana dizdim bak.
Hocam öyle bir futbol anlayışı bu devirde.
<laughs> Bu işte global futbol anlayışı. 11'ini de dizdim yana. Lan bir adam dedin 70 santim. 11 kişisiniz yan yana dizil kaç eder? Eni tabi eni. Boyu 70 santim olan da var bizde. Danya.
Forvet. Diyor ki hocam ben kafa topuna çok iyi çıkarım. Ulan kafa topuna çıktım benim omzuma geliyor zaten. Kafa topuna çıktı mı? Danyal. Bunun kaleye şut atması yasak. Benim takımda forvetlerin kaleye vurması yasak arkadaş. Bunlar 7 şut vursalar, 10 şut vursalar, 100 tane vursalar birini kaleye sokamıyor bunlar. O zaman vurma. Yani zaten vurmuşum vurmamışım bir şey değişmiyor ki.
Evet hocam bak.
Ya vuruyorsun alta gidiyor benim içim eriyor. 100 gol kaçırıyorsun. Bari gol yani vurmazsan gol de kaçırma olmuyor. Zaten ben buradan bıraktım rakip teknik direktörle burada ikimiz izledik maçı. Çünkü burada dönüyor maç. Başka yere gitmiyor.
Hocam bak mümkün değil.
Bizimkiler dikiyor topu, buradaki bir tane bırakmışlar. Bu buraya geri atıyor. Burada oynanıyor maç. Hem şey daha da iyi oluyor yani böyle böyle bakasın yok. Çünkü buraya çıktı ama buradan kontra atakla buradan giriyor. Selahattin var onlarda bir tane pire gibidir. Buradan gelir böyle dolaşır böyle zikzaklar çizer gelir burada gelir Atakan böyle zıplar golü buradan vuruyor. Nereden yediniz? Nereden yediniz lanetler? Nereden yediniz akılsızlar? Nereden yediniz?
Hocam hatayı hiç kendinizde aramayı düşündünüz mü?
Ya ben şimdi bu takıma daha ne yapayım? Ben takımın dominosu olarak Fink'i seçmişim. Bak Mehmet Dilek'le Danyal'ın kaleye şut atmaları yasak.
Dinamo.
Buraya girse bile bak boş kaleye girse bile atacak Fink'e geri. Ha Tahsin gol buradan Tahsin diyor ki hocam ben uzak şut vurabilirim. Bir hareket yapacaktım da şimdi. Hocam buradan şut atabilirim. Buradan topu nereye attı biliyor musun bir sefer? Buradan benim kafaya attı topu la. Buradan la. Bak buradan girmiş hata böyle gelmiş ya sırtı bana dönük. Serkan top geldi mi orta saha hiç bakma etrafına. At Finke. Yılmaz at Finke. Musa at Finke. Sait at Finke. Mehmet boş at Finke. Ha Fink. Yunus at Fink'e buraya. Ha Fink peki. Fink hocam böyle bana bakıyor. Hocam ben nereye koşacağım? Lan koş.
Hocam o da yetişmiyor.
Lan koş oğlum. Nereye koşacağım hocam? Lan koş şuraya. Ben artık kendimi takımıma ve sevdiğim insanlara adadım. İki tane çok güzel çocuğum var.
Hocam. Kupalarınız.
Kupalarım var. İki tane çok güzel çocuğum var.
Allah bağışlasın hocam.
İdeallerim yüksek. Daha iyi yerlere geleceğim. İki tane çok güzel evladım var. Onların da isimleri burada. Burada.
Çocuklarınız mı hocam?
Benim evlatlarım Berk'le Ayşegül.
Ha evlat edindiniz.
Yok benim öz çocuğum.
Petleriniz.
Hayır kendi yavrum benim çocuğum. Evladım. Yani karımla ortak. Berk, Ayşegül.
Hocam.
Ayşegül çok tatlıdır. Berk 7 yaşında. Ayşegül'ü bu yaz okuluna verdim. Discovery Channel'ın bir yaz okulu vardı. Bengal ormanlarında geçen.
Hocam.
Orada 7 aylık bir başka arkadaşlarıyla doğal ortamına alışma kursu var. Onu alacak. Gelip ilkokula başlayacak. Berk 1. sınıfa gidiyor.
Size benziyor maşallah, saçları özellikle.
<laughs> Bu değil mi?
<laughs> Evet hocam.
<laughs> Bu bana benziyor da bu şeye çekti. Anneannesine çekti, kayınvalide. Ona benziyor işte. Ağzı yamuk yumuk, pis iğrenç bir ağzı var. Kadın da öyle pis böyle bir kadındır zaten.
<laughs> Öyle demiş
Ne çirkin şeyler, şunlara bak. <laughs> Canlarım benim. Ne çirkin şeyler.